Elif Sinem, Elif neredesin? Elif. Aa, Elif nereye gitti? Burada oturuyordu biraz önce. Aa, bu ne? Aa, Malefiz'in oyuncağı. Ya bu sihirli bebek değil miydi? Ay çok tatlı, çok güzel görünüyor ama yine de bir o kadar gizemli. Elif Sinem nerede acaba? Elif! Elif nereye kayboldun anneciğim? Yoksa Elif Sinem mi bu bebeğe dönüştü? Elif Sinem. Aa, orada Elif'i gördüm galiba. Elif, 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 Elif. Anneciğim sen burada ne yapıyorsun?
Quirky reflection of yours will fit perfectly with the exotic atmosphere.
Bak ya bak, sihirli aynayla konuşuyor. Bak ya, Elif Sinem sihirli aynalarla oynuyor. Elif Sinem, seni bıraktığım yerde bunu buldum. Bu sihirli bebek Malefiz değil mi?
Evet.
Nereden çıktı bu bebek?
Bilmiyorum.
Elif Sinem, bu bebeği galiba birisi unuttu veya senin için geldi. Kızım niye sarılıyorsun? Elif, o bebeği duyduğuma göre sihirliymiş.
Değil.
Bir dakika bir dakika, saat kaç? Her saat başında gerçeğe dönüşüyor o bebek. Hazır mısın? Elif Sinem, sen o bebeği en iyisi bana ver anneciğim. Ben bu bebek gerçeğe dönüştüğü anda neler yapabileceğini tahmin etmek istemiyorum. Belki de çok tatlı bir prenses ama yine de sihirli olduğu için güvenmiyorum. Bunu tekrardan buraya bırakacağım, tamam mı? Anneciğim bırak dedim. Elif gerçeğe dönüşecek, bırakmalısın. Getir bakayım anneciğim, bırak onu oraya. Hadi gidiyoruz biz, yürü. Hadi gidelim. Ya üzülme anneciğim, ben sana daha güzelini alırım ya.
Anne.
Ya ne oldu Elif?
Hayır ben o bebeği.
Elif buraya gel. Elif. Elif dedim. Ne oldu Elif?
Yok burada.
Nasıl yok anneciğim, buraya koyduk ya. Aa, nereye gitti bu bebek? Ya ben sana dedim gerçeğe dönüşecek diye. O kesin buralarda bir yerde. Elif Sinem dur bakayım. Anneciğim aşağı falan düşmüş olmasın. Nereye gitti bu bebek ya? Ya kesin birisi almıştır canım. Gerçeğe dönüşmemiştir herhalde, değil mi? Gel bakalım birlikte şu... <gasps> Gördün mü Elif? Gerçeğe dönüşmüş. Bak orada gidiyor. Eyvah. Elif Sinem seni arıyor galiba. Biz onu gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım buraya. Hemen şuraya saklanmalısın. Geç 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 geç, bu tarafa saklan. Elif ne yapacağız biz şimdi ya? Elif galiba seni arıyor anneciğim. Geç geç şu taraftan, şu arka taraftan gideceğiz. Ah Murat geldi. Murat koş koş koş, gel buraya.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Elif Sinem'le biz şurada bir tane kırmızı bir bebek bulduk. Benim duyduğuma göre Malefiz bebek sihirli bir bebek. Ve saat başı gerçeğe dönüşüyor.
Evet, ben de duydum onu.
Ve tekrar oraya koydum. Elif Sinem odasına götürürken Elif Sinem koştu. Gitti ve yerinde bebek yoktu. Ve bebek canlanmış, gerçeğe dönüşmüş.
Gerçeğe mi döndü?
Evet, gerçeğe dönüşmüş ve biraz önce şurada bir yerdeydi. Ay yok, şu kız değil, bu kırmızı elbiseli kız değil.
Ben gördüm gördüm, kafasında böyle bir şeyler var değil mi?
Evet evet, o evet evet.
Korktum korktum. Bana diyor ki sen Elif Sinem babası mısın? Nereden tanıyorsun dedim ben ya.
Evet. Elif Sinem seni arıyor.
Beni nereden tanıyorsun dedim. Seni arıyor Elif. Elif Sinem'in babasını dedi. Ben dedim evet dedim. Şaşırdım. Elif Sinem nereden tanıyor dedi. Ben o kızı yakalayıp şatama götüreceğim, kaçıracağım dedi. Ben de hayır yapma dedim.
Elif Sinem bu dışarıdaki dev şato onunmuş, bak biliyor musun?
Elif Sinem hemen yakala.
Elif dur, hayır gizlice takip edeceğiz. Ha işte orada.
Orada orada.
Geliyor Elif. Elif geliyor saklan.
Elif saklanmayacağız.
Saklan çabuk saklan.
Onu takip edeceğiz biz. Hadi Elif Sinem gel başlıyoruz takibe. Geç bakalım. Önce şu sütunun arkasına geçeceğiz. <gasps> Oradaki şekerleri gördünüz mü? Galiba Malefiz'in sihirli şekerleri.
Ama sihirli sihirli şekerleri.
Hadi gel başlıyoruz.
Evet.
Elif buraya gel Elif. Beni bırakıp nereye? İşte Elif Sinem orada, Malefiz orada, gördün mü? Bak bak şekerlerin başında geziyor. <gasps> Eyvah! Elif Sinem gördün mü? Murat gördün mü?
Çocuklara şeker veriyor. Onları kandırıp götürecek çatısına.
Evet çocuklara şeker ver. Gel şekerlere birlikte bakalım. Bir dakika bir dakika, benim bir fikrim var. O şekerlerden hazırlayıp Malefiz'e biz vereceğiz ve onu tekrar bebeğe dönüştüreceğiz. Bak burada askeri var Elif.
Elif. Zehra.
Elif dur dur dur. Elif dikkat et görünmeden o şekerleri. İşte burada. Malefiz burada. Elif Sinem şekerlerden kırmızılardan koyacaksınız, tamam mı? Kırmızılardan. Hadi bakayım Elif.
Elif.
İşte Malefiz orada, bu tarafa kaç, bu tarafa kaç.
Elif şekerler çok güzel. Elif.
Bak işte orada geziyor.
Zehra ben dayanamıyorum.
Hayır yeme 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 ya, sen niye yiyorsun? Al işte dondu ya. Baban dondu Elif Sinem, görev bize düştü hadi. Çabuk çabuk. Aha canlandı geri.
Ya canlandım ya.
Murat niye yiyorsun ya? Elif'ciğim al bakalım. Malefiz orada geziyor, bu tarafa saklanın çabuk çabuk. Elif Sinem şekerleri topladın mı? Tamam, kırmızı şekerlerin hepsini topladın. Şimdi Malefiz'i bulacağız ve bu şekerleri biz ona vereceğiz. Tamam dur. Hadi şu taraftan gidiyoruz. Bak askerleri de burada, görüyor musun? Hadi gel. Bu şekerlerin hepsi sihirli galiba. Dayanamayacağım. Bir tane de ben yiyeceğim Elif. Malefiz nerede? O tarafa gitti. Şu taraftan saklan. Elif sütünün arkasına saklan. Bu tarafa gel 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 gel. Şu tarafa gel. O şekerleri ona vereceksin, tamam mı? Bak fotoğraf çekiniyor, gördün mü? Ay çok güzel ama Elif Sinem. Bu bebek çok güzel. Gidelim mi? Bekle bekle bekle. İşte Elif Sinem koş, şimdi yanına gidiyoruz. Hadi Elif Sinem gidiyoruz. İşte burada. Hello. Very beautiful. Çok güzel değil mi anneciğim? Bu şekerleri ona vereceğiz, tamam mı? Evet o şekerleri yediği anda bebeğe dönüşecek. Ama yemiyor anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Biliyor sihirli olduğunu.
Yemiyor. Sihirli olduğu için yemiyor. Onu ikna etmen lazım. Bak başka çocuktan da şeker aldı. Bakalım onu yiyecek mi? Elif Sinem onu ikna etmemiz lazım. Hadi hadi ye. Aa, bizim şekerimizi ne yaptı? Bizim şekerimizi galiba yedi Elif Sinem. Geç yanına. Bir tane daha şeker ver. Koş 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 koş. Elif Sinem ikna etmemiz lazım şeker yemesi için. Aa, yemiyor. Hepsini biriktirdi. Eyvah. Yediği anda ne yapacağız? Bebeğe dönüşecek değil mi? Elif sen ye bakayım anneciğim, sana olacak mı bir şey? Gidiyor anneciğim gidiyor. Onu yakalamamız lazım. Ne oldu? Elif dondu Murat. Elif yedi, Elif dondu ya. Şekerler sihirli gerçekten.
Elif. Elif.
Elif Sinem uyan Malefiz. Tamam sen bunu bana ver anneciğim. Murat sen bunu tut. Tamam mı? Kayboldu. Şekeri yedi galiba. Nerede? Ya gidiyor ya Elif Sinem hala yemedi şekeri ya. Murat ne yapacağız? Bizim o şekeri ona yedirip bebeği tekrardan dönüştürmemiz lazım. Elif bir yolunu bulur musun lütfen? Sen yiyorsun. Bak orada görüyor musun?
Yemesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz kalmadı. Hadi gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım. Onu yediği anda bebeğe dönüşecek. Hazır mısınız? Bakalım. Bak hala orada geziyor ya. Elif hala yemedi şekeri. Ne yapacağız biz bu prensesle ya? Prenses mi peri mi çözemedim ki ben. Murat ne bu Malefiz? Prenses mi peri mi yoksa bir cadı mı? Elif Sinem'in çıktığı yere bakar mısın? Elif hala onu gözetliyor ve hala prensesimiz jelibonları yemedi.
Yemiyor.
Dönüşmüyor bir türlü. Ne yapacağız biz bu prensesle? Prenses mi diyeyim, cadı mı diyeyim, ne diyeyim Elif Sinem, peri mi diyeyim? Elif Sinem hayranlıkla seyrediyor. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ablaya verdi şekerli.
Şekerleri ablaya mı verdi? Yoksa o ablan mı dönüşecek oyuncağa? O da kırmızı renkli giyinmiş. Bakar mısın? Elif Sinem ne yapacağız biliyor musun? Elif Sinem tek çare kaldı. Ona dokunman gerekiyor. Dokunmaya hazır mısın?
Hazırım.
O zaman yaklaş yanına. Sonra ona dokun. Dokun. Hiçbir şey olmadı. Olmuyor anneciğim, hiçbir şey olmuyor. Nasıl bebeğe dönüştüreceğiz biz bunu? Eve götürmemiz lazım. Ya ben bir şey rica edeceğim. Prenses Malefiz. Buna dokun ve bunu bebeğe dönüştür lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Buna dokun. Elif Sinem babana dokunsun.
Fokus fokus.
Oh.
Abrakadabra. Bebeğim dönüş.
Dönüşmüyor anneciğim, olmuyor, olmuyor. O şekerlerden yemek zorunda. Ben buldum. Anneciğim gel. Gel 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 şu şekerlerden. Bir tane alacağız. Aç bakalım ağzını, bunu sana Malefiz verdi. Aç bakalım. Tamamdır. 1. Hazır mısın Elif? 2, 3. İşte bu.
Babam dönüştü.
<laughs> Malefiz burada ve babanı Malefiz'e dönüştürdük anneciğim.
Malefiz hala burada. Bak Malefiz orada.
Malefiz hala orada. Demek ki babanmış Elif Sinem bu oyuncak. Gördün mü? Getir bakalım gel. Bunu gösterelim mi prensese? Gel gösterelim. Nerede? Bak çok güzel bir bebek. Artık bu bebeğin oyuncağını yanımızda götürebiliriz. Ne dersin Elif Sinem?
Olur yani babamı.
Götürürüz. <laughs> Yani babanı. Babam böyle kalsın bence anneciğim. Böyle hiç zararı yok. Bak görüyor musun? Elif Sinem?
Malefiz'le fotoğraf çekin.
Malefiz'le resim mi çekineceksin? Tamam çekin anneciğim, Malefiz'le resim çekineceksin. Hadi çekinin bakalım. Ben çekeceğim sizi, gel. Ben çekeceğim sizi. Geç bakalım, Malefiz'le resim çekinecekmiş. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Malefiz'le resmini çekiyorum. 3, 2, 1. Uhu, çok güzel. Ay çok güzel ya. Elif Sinem bence Malefiz cadı değil. Sihirli güçleri de kötü değil. O şekerlerden gönül rahatlığıyla yiyebiliriz gibime geliyor. Çek bakalım. Elif Sinem başkalarına da yardımcı oluyor. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bu prenses mi diyeyim, peri mi diyeyim, cadı mı diyeyim bilemedim ama çok güzel. Prenses mi olsun? Prenses olsun. Prensesimiz bize zarar vermiyor. O şekerlerden yiyebiliriz. O şekerlerle donmayız umarım. Hadi gel. Biraz şeker alalım. Sonra devam edeceğiz. Gel bakalım Elif Sinem. Başka çocuklarla ilgileniyor. Bak çocuklara hiçbir şey yapmıyor.
Ya.
Babandan da böylelikle <laughs> kurtulduk. Ne dersin?
Evet.
Kıyafeti mi çıkıyor? Elif gel şu babanı düzeltelim geri anneciğim ya.
Hayır baba.
Düzeltelim <laughs> anneciğim babanı geri. Düzeltmemiz lazım ama. Gel şeker alalım gel. Gel. Şekerlerden alalım gel. Elif Sinem al bakalım. Yanımıza bu şekerlerden alalım. Elif Sinem oyuncağa şeker mi yediriyorsun ya? Neyse hadi yeter bu kadar gidelim.
Oyuncak değil bu babam.
Tamam bu oyuncak böyle dursun baban geri gelsin. 1, 2, 3. İşte baban geldi. Hadi Luna Park'a gidiyoruz birlikte.
Anne.
Ne oldu anneciğim? Aa, palyaço geliyor. Bu bizim mutfaktaki aşçımız değil mi ya? Hadi gel onun yanına da gidelim birlikte. Geliyor bak bak geliyor. Acaba ne yapacak? Malefiz gitti o geldi. Bak görüyor musun? Herkes onunla fotoğraf video çekiniyor. Hello.
Hello. Hello.
<laughs>
Yeah, no, this girl.
Evet. Elif Sinem çok tatlılar değil mi? Malefiz evet onun bebeği. <laughs> Çok mutlu oldu. Onun oyuncağı yok mu? Yok mu? Sizin oyuncağınız yok mu? Oyuncak siz? Yok mu? Maalesef yok mu? Benim neden oyuncağım yok diyor Elif Sinem, gördün mü? Goodbye. Hadi gidiyor. Hadi gidiyoruz gel. Hop sonunda Elif Sinem'in evine geldim. Ay cadı ablası olarak beni özledi mi acaba? Ama bu sefer Elif Sinem'e çok kötü bir şaka yapacağım. Bu çoklu makasla saçlarını kesip Elif Sinem'i kel yapacağım. Aa Bücür ne oldu sana ya? Senin tüylerini kim kesti böyle? Hadi bakalım Elif Sinem acaba nerede? Elif yukarıda mı desem? Aa bir sesler geliyor galiba salonda. Bakayım. İşte Elif Sinem orada. Ay Elif Sinem'in uyumasını beklemem lazım. Ya da niye bekliyorum ya? Bir dakika. Önce sihir yapalım. Elif Sinem uyusun. Önce sihrimizi yapalım. Hokus pokus. Elif Sinem şipşak uykuya dalsın. İşte bu. Şimdi makasla saçlarını kesip kel yapacağım. Hadi bakalım. Hemen hızlıca kesip gidelim. Saçlarını kel yapalım. Komik olsun azıcık. Bakalım yarın okula böyle gidebilecek mi? Bu çoklu makasla hızlıca kesip giderim. Aa, abur cubur. Kız ne oluyor? Hii, ay bu kız uyur gezerdi. Ben unuttum ya. Ne yapacağım? Gel kız şu saçlarını bir keseyim. Gel buraya kız gel dedim. Aa, kaçıyor ya. Resmen uyur gezer. Tekrar mı sihir yapsam acaba bu kızı uyutmak için? Dans ediyor. Bu nasıl? Ay hala ağzında da abur cubur var. Gel bakalım şu saçları keseceğim. Nerede? Ay neyse önce sihir yapalım o zaman. Hokus pokus. Abra kadabra. Elif Sinem şip şak uyusun.
İşte bayıldı. Hadi bakalım saçlarını keselim. Hemen başlıyoruz. Önce şu uçlardan başlayalım şöyle. Biraz da şu uçlardan. Ay kımıldama kız. Şurayı da keselim. Ya da dur ya. Biz hemen kesip gelelim. Hop. İşte bu. Elif. Ay azıcık arkalarda kalmış ama neyse. Böyle uyanınca çıldıracak. Ay uyanmaya başladı. Hemen kaçalım. Kaç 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 kaç.
Ay gene çok güzel. Ha? Ben niye yerdeyim? Kanepede uyumamış mıydım? Neyse, herhalde uyur gezer olup yere yapıştım. Ben niye bu kadar hafifim ya? Saçlarım da yok önde. Ben bir aynaya bakayım. Ha, acaba ne olabilir ki? Bilmiyorum. Ben şuraya bakayım. Oh no! Saçlarım aldı. Kim yaptı bunu? Onu hemen bulacağım. Anne! Anne!
Ne oldu Elif Sinem?
Saçıma bak.
Hii, Elif senin saçlarına ne oldu böyle? Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum, birden bayıldım. Sonra saçlarım, sonra yerde kendimi gördüm. Ve saçlarım yok.
Bayıldın mı, uyudun mu?
Uyudum.
Yani kendi kendine mi uyudun, uykun mu geldi, bir anda mı oldu?
Bir anda.
O zaman kesin bunu biri yaptı. Kim yapmış olabilir? Elif Sinem, önce kimin yapabileceğini düşünelim. Pelin Su asla yapmaz. Efekan da yapmaz. Bonus amca. Bonus amca. Bir dakika, ne zamandır kim gelmiyordu?
Cadı abla.
Hii, bu cadının işi olabilir. Ancak sihirle yapabilir. Bunu seni uyutabilir anneciğim.
Ben onu çağırmıştım.
Yalnız kel de çok tatlısın ya. Gözlerin açığa çıkmış değil mi arkadaşlar? Elif Sinem tatlı olmamış mı? Tatlı olmuş diyenler beğensin de Elif Sinem görsün tatlış olduğunu. Ya Elif Sinem üzülme, tamam. Ben cadı...
Anne bak.
Ha, cadının tırnakları.
Ben de hemen sihir yapacağım. Bu tırnaklarla yapıyor hep sihiri, biliyorum.
Tamam düzelt kendini anneciğim, hadi bakayım. Elif Sinem bu tırnakların işe yarayacağından emin misin?
Eminim.
Sadece tırnaklarla olacak gibi değil sanki.
Gerekirse Harry Potter asamı da alayım, dur.
Dur ilk önce bununla dene anneciğim. Aynanın karşısına geçelim. Gel bakalım işe yarayacak mı? Kızım böyle yarın okula gidemezsin.
Ne böyle hayatta okula gidemem. Saçlarım uzayana kadar, sonsuza kadar okula gidemem. Hokus pokus. Saçlarım çıkız. Çıkız.
Olmuyor.
Hemen Harry Potter asamı getir.
Anneciğim bir de ben deneyeyim. Tak bakayım parmaklarıma. Ben deneyeceğim. Ay Elif ya çok tatlı görünüyorsun ama böyle olmaz. Peruk falan da yok ki saçına taksam. Ay Elif hadi anne. Hadi anneciğim tak çabuk.
Bonus amcadan peruk Anne yine olmazsa Bonus amcadan peruk isteriz.
Dur, dur. 1, 2. Yo anneciğim kıvırcık mı gideceksin okula? O bile yakışır sana eminim. Son tırnağımı da tak. Şimdi ben deniyorum. Annelerin sihirli güçleri vardır. Şimdi cadıyla birleştirelim. Hokus pokus. Elif Sinem eski haline gelsin.
Anne düzeldim.
Elif Sinem düzeldin anneciğim. Dur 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 çıkarma. Bununla cadıya sihir yapalım biz. Ne dersin?
Olur.
Bir dahaki bölümde cadıya kışkırtma yapacağız ve...
Anne sen bunları bana ver. Ben istediğim oyuncağı falan alayım.
Anneciğim olmaz öyle bir şey. Zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Bir deneyeyim belki olur.
Eğer öyle olsaydı herkes bu tırnakla istediğine kavuşurdu. Bence olacağını sanmıyorum.
Anne bu cadı ablanın tırnağı. Yani her şey olabilir.
Bence tehlikeli olabilir. Fazla kullanma anneciğim. Seni yok edebilir.
Hokus pokus. Elime Harry Potter asası gelsin.
Gelmedi.
Gelsin.
O zaman şey iste, oyuncak iste. Oyuncak mesela ne olsun? Ah, Magic Mixes kazanı. Hadi bakalım.
O da yok yok.
Hoku. Ne gelsin?
Odama Magic Mixes kazanını yolla.
<laughs> Yollayınca geldi mi anneciğim?
Gidip bakalım.
Anneciğim, anneciğim baksana. O tırnakları çıkar. Bir şey olur. Ben çok korkuyorum Elif.
Hokus pokus. Annem daha güçlü. <laughs> Şimdi anneme istediğimi yaparım. Evde istediğimi yaparım. Çok telefona bakarım. Her şeyi yapabilirim. Bir sürü abur cubur yerim. Ama bunu sonra kullanayım. Şu an canım ne film izlemek istiyor ne abur cubur yemek. Ne de yaramazlık yapmaz. Açık.
Elif ne yaptın bana?
Bir şey yapmadım ben.
Elif Sinem bak 3. hakkını kullandım. Bir daha kullanırsan yok olursun. Yapma. Elif yapma.
Hokus pokus.
Elif Sinem bak anneciğim yok olursun. Sonra seni nerede bulacağım? Ver bakayım sen şu tırnak.
Hokus pokus.
Elif sakın.
Hamburger olsun.
Elif. Ha, Elif Sinem ben sana dedim şu tırnakları kullanma diye, şaşkın. Elif Sinem gitti. Neyse Elif Sinem geri gelsin. Bu sefer ne yapacağım? Ay ben de kullanmaya korkuyorum. Hadi ben de yok olursam. Şimdi deniyorum. Elif Sinem geri gelsin.
Ya anne ya. Luna Park'a gitmiştim ya. Çok eğleniyordum.
Hayır Elif, hayır.
Sizin robotlarınız vardı.
Cezalısın. Benim sözümü dinlemediğin için doğru odana.
Hayır.
Hadi odana dedim sana. Bak bu tırnaklarla daha kötü şeyler yap. Bu tırnaklarla daha büyük ceza veririm. Hadi bakayım.
<laughs>
Bak ya bak yine tırnaklar aldı. Ne yapacağım ben bu kızla? Ver şunu bana. Elif Sinem verir misin?
Bir tane daha yapınca yok olmuyormuşum. Orada duydum.
Tamam o zaman bu tırnaklar senin olsun, izin veriyorum ama şimdi odana gideceksin, uyuyacaksın, sabah okul var. Hadi bakayım.
Bir şartla hokus pokus annem de olsun. Görüşürüz.